Evet, şimdi bir önceki videomda kalçadan velonlu bir eteğin tarifini vermiştim. Şimdi bu videomda da sizlere dizden aşağıda yapılan özel günlere dikilmiş arkadaşımın Instagram'dan gönderdiği modelin alttaki eteğin o valon tarifini vermeye çalışacağım. Şimdi bir önceki videomda yaptığımız gibi hemen ilk önce bir dar etek kalıbını çıkarıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Tekrar yapalım. Bir düz çizgimizi çiziyoruz. Hemen bir öncekinde yaptığım gibi küçük minyatürden yapıyorum. Siz kendi ölçünüzden yapıyorsunuz. Belinizi buluyorsunuz. Ben otuz, belim otuz. Dörde katlıyorum. Bütün dar eteklerin yapılışları aslında velonların yapılışları aynıdır. Ama gelen arkadaşın isteğini de kırmayıp tekrar bu eteğin de tarifini sizlere vermeye çalışacağım. Şimdi belimi otuz yaptım. Belle yirmi arası sizler, sizler belle yirmi ara, e, kalça aranızı yirmi yapıyorsunuz. Bakın belle kalça arasını. Şimdi ben küçük olduğu için küçük bir minyatüre çıkardığım için bunu yediden yapıyorum. Burayı ben yediden tutuyorum. Kalçam otuz beş, siz yetmiş beş, seksen, seksen beş hangisi ise aynı şekilde mezrayı tutuyorsunuz. dörde katlıyorum. Hemen yerleştiriyorum. Kalçayı çiziyorum. Ve kalça ile beli bir kavisle, küçük bir kavisle çiziyorum. Bana mezro soranlar olmuş, cetvel. Yani çok aşırı da ihtiyacınız yok. Alamıyorsanız illa kendinizi mecbur tutmayın. Emin olun mezroyla da her şey yapılabiliyor. Şimdi boyumu yirmi birde yapıyorum. Çizdiğim yerde kalsın. Evet, boyumu yirmi bir yapıyorum. Siz de belden boyunuzu, boy yirmi bir yaptım. Şimdi en alt kısmı, bakın en alt kısmı kalçanız neyse, kalçanız otuz, otuz beş ise kalçayı otuz beşi tekrar ikiden dörde katlıyorum ve hemen düz çizgimin yerine yerleştiriyorum. Evet. Şimdi gelelim kalçayla etek ucumu birleştirmeye. Bakın hiç mezro kullanmıyorum, cetvel kullanmıyorum, mezroyu kullanıyorum. Yani mezro da size her türlü işinizi yapmanıza yardımcı olur. Alt kısmı da otuz beş, kalçaya ne yaptıysanız aynı şekilde. Şimdi bir önceki videomda ne demiştim?
Kalçadan sonra eğer çan etek yapacaksanız veya büyük bir etek yapacaksanız belden şu yan kısımdan, bakın aynı şeyi tekrar söylüyorum. Ne kadar açmak istiyorsanız bunu altı santime kadar bile açabilirsiniz. İster belden, ister kalçanın yarısından, ister tam kalçanın ortasından açarak geniş bir etek elde edebilirsiniz. Bakın tekrar çizeyim. Asıl göstereceğim dar etek ama her seferinde hepsini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bunu bu şekilde de açıp yapabilirsiniz. Şimdi biz ne yapacağız? Dar. Hem de o kadar dar ki kalçadan dize doğru giriş yapılacak. İlk önce belimden dizimi buluyorum. Dizim on dört santimin olduğu yerde. Siz de aynı şekilde burayı işaretliyorsunuz. Şimdi kalçadan içeriye dar olacağı için şöyle iki santim giriş yapıyorum. Çok dar yapacaksanız üç santim de yapabilirsiniz. Hemen kalçadan bu yapmış olduğum, bakın yapmış olduğum iki santime giriş yapıyorum. Şimdi bu tarafı baz almayın. Şu an burayı keselim. Şurayı görmeyin. Evet, bu tarafı keselim ki burayı görmeyin. Şimdi biz ne yaptık? İçeriye dize giriş yaptık. Hemen bakın oradan giriş yaptığım yerden bu bir çok dar olan etek. Eğer böyle bir dar eteği normal kıyafette yaparsanız arkaya mutlaka yırtmaç yapmak zorundasınız. Ama dize kadar yapıldığında yırtmaca çok fazla ihtiyaç olunmuyor. Dizden altta durduğu zaman mutlaka bir kapalı veya açık yırtmaç yapmak zorundasınız. Şimdi bunu hiç ayırmadan, bakın bunu hiç ayırmadan, şimdi dize kadar işaretlediğiniz yer var. Burayı hiç ayırmadan bu balonu yapabiliriz. Ne yapıyorum? Kendime yine küçük iki, üç çok istiyor. Evet, şimdi balonlarımızı kestik. Bakın balonlarımızı ayırdık. Şimdi şurayı toplayalım. Hadi gelin kumaşa yatırıp keselim. Evet, videomun kapanmış anlatırken şimdi tekrar alıyorum. Bakın kumaşım iki katlı. İki katlı kumaşımın orta kısmına koydum. Kalıbımı yerleştirdim. O alt kısmımı, balonlarımı açıyorum. Bugün bir aksiliktir gidiyor videomda. Şimdi bu e, balonlarla ilgili hangi etekle karşılaşırsanız karşılaşın. Bunu mutlaka bu şekilde yapacaksınız. Yani bu balonları yapmak için bu şekilde yapmanız gerekiyor.
Naylonu soranlar oluyor. Bunları hırdavatçılardan alıyorum. Hem yırtılmıyor hem kenarda duruyor. Kendinize istediğiniz şekilde gömleğinizden, kıyafetinizden kalıp çıkarıp kenara koyabilirsiniz. Kalıp videolarım da kanalımda bulunmakta. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştirdik. Şu kısmı bakın, şurada bir potluk olursa burayı baz alın, şöyle elinizle yatıştırın. Dar çünkü olacak. Bir de bu kıyafet çok uzun. Arkasında böyle yuvarlak bir gidiş yapılmış. Onu o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bakın. Eteğin girişi var, çıkışı var. Unutmayın, alttan böyle dönüşü var. Ve bunu çok uzun yuvarlak bir şekilde de kesebilirsiniz. Şöyle döndürüyorum. Alt yanı dize doğru giriş, kalçadan çıkış var ve ortaya hemen çiziyoruz. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde alt kısmı, dizden alt kısmının volonunu hiç kesmeden bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi hemen paylı bir şekilde her zaman olduğu gibi her videomda söylüyorum. Kıyafetimizi keserken paylı bir şekilde kesiyoruz. Şimdi bu bir özel güne yapılmış bir kıyafet. Evet, kumaşımın şurada bir eğriliği var. Ben orayı şöyle baz alarak şöyle döndüreceğim. Siz de normal bir şekilde bir kıyafet eteği de dikebilirsiniz. İlla özel güne olmasa da olabilir. Arkayı çok uzun yuvarlak yapabilirsiniz. Ama hep söylüyorum, valon yaparken hep yaptığımız işlem hepsinde aynı. Önü ve arkayı bu şekilde yapıyorsunuz. Bu tür dar kıyafetlerde mutlaka arkada fermuar bulundurmak zorundasınız. Dar eteklerin girişlerinde arkada fermuarsız asla kullanılamaz. Şöyle önünüze yerleştireyim. Gördüğünüz gibi alt kısmı da bu şekilde valonlu olacak. Şimdi arkayı da bu şekilde aynı şekilde kesiyorsunuz ve birleştiriyorsunuz. Bu yanlar birleşiyor. Çok uzun isterseniz uzun. Arkada ovalimsi istiyorsanız arkayı biraz daha yukarıya doğru uzatabilirsiniz. Bu eteğin tarifini de bu şekilde kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip edip takıldığınız yerleri sorabilir, istediğiniz modelleri bana yöneltip yardım alabilirsiniz. Herkese gönülden yardımcı oluyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ilk kez benimle bu videoda karşılaşıyorsanız ve dikiş hiç bilmiyorsanız lütfen bu videolarım sizlere ağır gelebilir. Yeni başlayanlar için mutlaka kademeli çektiğim ilk baştaki videolarımdan başlamanız tercihimdir.
Neden dikimini göstermiyorsunuz diye soranlar oluyor. Ben kanalımda üç yüzü aşkın video çektim. Kademe kademe kıyafetlerin çizimlerini, dikimlerini, kesimlerini kademe kademe gösterdim. Şimdi son zamanki çektiğim bu videolardaki gö- dikimini göstermeme sebebim sadece model soruluyor ve modellere yardımcı olmaya çalışıyorum. Sorularınıza da bu şekilde cevap vermiş olayım. Abone olmayı unutmayın.